Remix şarkılar.
Bir level atladı intro müziği.
Kopmalık şarkılar. Diririri.
<laughs>
<sighs> Max and Chloe, best friends forever. Who even says that anymore?
Chloe soldaki mi?
I'm going to have to call Chloe eventually and find out what she'll say.
Hı hı.
The longer I wait, the worse it'll be.
Birlikte bayağı iyi arkadaşlar gibi duruyorlar ya.
Idiot.
Aynen. Senle ben.
<laughs> Aynen he. Sen de bir ara böyle fotoğraf çekiyor.
Olur.
That's the only tourist picture I let them take of me at the Space Needle.
Babasının sakalı da güzelmiş.
Hmm,
That was a good hockey game and a great fight. <laughs> Man, Kristen and Fernando were so drunk hanging on the Fremont Troll.
Kıza kısa saç yakışıyor yalnız.
aynen.
Here's my go-to source for instant photo
Biraz değişik bir kız ya.
Evet.
inspiration.
Neymiş o?
Neymiş bakalım.
Philip Lorca diCorcia, my man. I don't think I could take my camera to those places.
Mami. Mami.
Look at that shot. I love Julia Cameron's Victorian vibe. Talk about analog cameras.
Odası dağınık biraz.
Ah, Dali, what a fantastic eye. He could truly freeze time.
Yazarlar bayağı yani fotoğrafçıyı ve sanatçıyı biliyorlar. Görünen o ki
Hı hı.
There's my poor laptop begging me to check in.
Dali'ye kadar uzanmış.
Baya baya bilgililer ya. Hani
Çok araştırmışlar ya gerçekten.
Looks like Dana left me a little post-it note.
hı hı.
Dana mı? Ne demiş Dana?
Dana.
Merhaba güzelim. Derslerimden dolayı bazı filmleri izleyebilmek için flash diskini ödünç alıyorum. Eğer geri alman gerekirse odama gel.
Derslerinden dolayı mı?
Ne? Ha, herhalde derslerle alakalı filmler.
Great. Now I have to go get the flash drive from Dana's room.
Ha.
Bu neymiş?
One day I'll organize my film collection. One day I'll get an actual HD TV.
HD TV. Sulaya.
<laughs>
You are thirsty.
Su.
I'm the worst baby mama. Drink up.
Emzirelim. Bu elimin sonuçları olacak. Bunun bile mi? <laughs> Yok artık.
What the hell?
If I'm not looking for a new I
Çiçek bizi bıçaklıyor değil mi uykusuna?
<laughs>
window. Always looking.
Flavı gibi.
Çok güzel. Aynen. Hey, ben Flavie falan. <laughs> Demek beni suladın ha.
I'm glad Kate let me
Bu neymiş?
Artık seni seviyorum.
borrow her copy of The October Country.
Aynen.
Ama unutma, öldür ya da öl.
I should have every Bradbury book for myself.
<laughs>
Instant film is so damn hard to find and expensive now.
E yani bir zahmet.
But I can't help it. I'm analog, not digital.
Müzikleri çok güzel ya. Böyle tam vibe'lık müzikler.
Gitar çalak mı?
Çal bakalım.
Kurabiyelere bak.
I love that Mom sent me a fat box of chocolate coconut bites for my birthday and slipped in a $200 gift
Senfoni yap bize. Hindistan cevizi de hiç sevmem.
Ciddi mi diyorsun?
certificate.
Hiç sevmem.
She sure knows how to make a sad birthday happy.
Allah Allah.
Nefret ederim, midemi bulandırıyorlar.
Ben lisedeyken kokonat çok seviyordum. Şey kokonat diyorum.
Hard to believe I'm 18 now.
Kokostar'ı çok seviyordum. Hindistan cevizli çikolata.
I'm lucky my parents enabled my photo
Ha.
Sonra bir tane aldım marketten.
habit into adulthood.
Çürük çıktı. O günden beri bir daha yemedim.
Gerçekten mi?
He. <laughs> Ben seviyordum normalde.
Aa,
Doğum günün kutlu olsun Maxine.
dirseğim vurdu.
Senin doğduğun günü ve ilk gülüşünü hiç unutmayacağız. Bu ilk görüşte aşktı. Bu senin özel günün. Seni çok özlüyoruz ama hayallerinin peşinden koştuğun için mutluyuz. Seni seviyoruz. Güzel.
Sevdiği biri sanatçı mı yoksa şey miydi?
Galiba. Fotoğraf o da
Kartpostal da olabilir.
It's not exactly pretty in pink, but no shits are given.
olabilir.
I like my wardrobe.
Böyle dünyada en kötü verilebilecek doğum günü hediyesi olabilir. Kartpostal gibi bir şey.
Ya bence daha güzel şeyler hediye edilebilir.
Would Man Ray call them selfie portraits?
Yani.
Ama tabii şikayet etmenin de yararı yok şimdi.
Ya tabii öyle de hani
Düşünüp bir şey yok.
I'll miss going to the games with my dad.
ulan elinle bir şey yapsan daha güzel olur ne bileyim.
Go Thunderbirds.
Ya düşünmeleri yeter. Ya ben biliyor musun doğum günü kutlamayı çok sevmiyorum zaten. Böyle insanları bir beklenti içine sokmak biraz sıkıntılı bir durum.
Hı hı, hı hı.
Ama mesela rastgele bir günde hediye edilse en güzeli olur yani.
Ya en güzeli bu arada.
Ben çok sevinirim. Hiç beklemediğim şey.
Aynen aynen. Ya zaten öyle bir insansın sen böyle hani illaki bir şeyler
<laughs> Eyvallah.
I am so addicted to this site.
alıyorsun insanlar için. Aman tanrım.
Teşekkür ederim.
Look at these vintage
<laughs> Yanlış okudum.
Kamera pornu?
photos.
Ne?
Yanlış okudum.
Ben de.
Lauren makes me laugh.
<laughs> Gerçi doğru okuduk da yani yanlış anladık diyelim.
It's nice to feel like I already made a
Böyle beni güldürüyor.
Aynen.
real friend here.
Burada gerçek bir arkadaşımın. Ya porn galiba şey belli şeylerin çok fazla kullanıldığı, çok fazla olduğu yerlerde kullanılan bir kelime. Şey mesela kahkaha pornosu diyorlar ya işte. Çok süper bir espri falan.
Hı hı hı.
Çok kişi güldü. Onun gibi.
Aynen aynen. Çok fazla bulunuyor herhalde.
Warren Graham. Blackwell Academy Ed. Max, e-postan ve defter fotokopin için sağ ol. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Eğer istersen Flash'ın içinde yeni, eski, aksiyon, komedi, aşk, saçma, film ve diziler var. Yardımların için teşekkürler. Bildiğin Netflix atmış adam de <laughs> şey Flash.
Aynen aynen.
Bir sanatçıdan çok bir bilim adamıyım. Şimdi bana bir kameranın nasıl çalıştığını anlatır mısın? Annemiz bir tane şey yollamıştı. SMS.
SMS.
Max, müdürüm Blackwell'ın onurlu bir öğrencisiyle ilgili bir hikaye anlattığın konusunda mail gönderdi. Doğru mu? Bunun çok ciddi bir yanlış anlama olduğunu söyledi ve anlattığın hikaye hakkında da endişeliymiş. En kısa sürede beni ara ve bu konu hakkında konuşalım anan. Arayalım. Warren da yakışıklı çocuğa benziyor.
Belliydi zaten bu arada.
Evet ya. Yani müdürün inanmadığı çok belliydi.
Şey yapacağı. Hı hı. Ya da inanmamak istediği.
Evet. Ya abi çifte standart işte.
Aynen öyle.
Şimdi ne yapalım Yöneç? Sen söyle ben yapayım. İstersen hani günlüğü oku de, ister profilleri okuyalım, istersen bunu yapalım de, ister oyunu devam edelim de onların hiçbir önemi yok de sana kalmış. Sen ne diyorsun? Spoiler vermeden şimdi ne yapalım?
Şimdi şöyle istersen hafif bir karakterler hakkında bilgi edinelim. Çok hafif.
Tamam. Bakalım.
Ondan sonra devam ederiz.
Olur.
Hı hı.
Şimdi Max'teyiz. Benim adım Max Caulfield ve kendimi bildim bileli fotoğrafçı olmak istiyorum. Her zaman dünyayı kendi merceğimden görmüşümdür. Belki bu benim dünya üzerindeki rolümdür. Ama tabii ki güvenli bir uzaklıktan. Nedense dijital kamera yerine analog kamerayı daha çok seviyorum. Bütün o stilleri seviyorum ve teknikleri ama tabii kendim için. Anlık olarak öz çekim yapmak ise en sevdiğim şey. İnsanların benimle dalga geçip geçmediği umurumda değil. Sonuçta büyük bir şirkette değilim, değil mi? Ve şimdi çocukluğu geçirdiğim yere Blackwell Üniversitesi'nde fotoğrafçılık okumak için geldim. Üstelik burslu olarak. Aslında Chloe'yi, benim sonsuza kadar en iyi arkadaşımı çocukken geride bırakmıştım. Ve henüz onu görmediğim için kendimi çok garip hissediyorum. Artık 18 yaşındayım. Resmi olarak yetişkin olsam da hiçbir zaman kendimi yeterince olgun hissetmedim. Yine de retro kameram ile burada yeni bir hayata başlamak için hazırım. Peynir de. Geçiyoruz.
Hı hı.
Mark Jefferson sadece iyi bir fotoğrafçı değil, o aynı zamanda benim hocam ve Blackwell'e gelme sebeplerimden biri. Ne sıklıkla idolün akıl hocan olabilir ki? Onun gotik tarzına bayılıyorum ve bütün o reklam ve resimleriyle çok yetenekli birisi. Ama yine de Jefferson hor gören birisi. Yaşı için fazla yenilikçi ama biraz uzak ve bazenleri iddialı. Haklı olduğunu düşündüğü zamanlarda kendini beğenmiş gülüşünü takınır. Ama sanırım tam zamanlı çalışan bir sanatçı olmaya çalışıyor. Benim resimlerimi anlıyormuş gibi davranıyor. O gerçekten de günün kahramanı yarışmasına katılmamı istiyor. Ama onu dinlemeyerek iyi bir şey yaptım. Kazanan Blackwell Üniversitesi'ni temsil etmek için Los Angeles'a gidiyor. Yaptıklarımın kazanmaya yetecek kadar iyi olacağını düşünmeyi seviyorum. Ayrıca Jefferson bana bundan bahsettiğinden dolayı onur duydum. Devam.
Hı hı.
Müdür Wells'in nereden geldiğini çözemiyorum. Bir sebepten dolayı sürekli benden şüpheleniyor gibi görünüyor. O kadar sorun çıkaracağımı kim bilirdi? Neden etrafta gezdiğimi sormuştu. Ben de aptal gibi donup kalmıştım. Bursumda o kadar çok gücü var ki onun yanında über rahatsız hissediyorum. Onu başka öğrenci ve öğretmenlerle gülüşürken gördüm. Yani sorun bende olmalı. O ayrıca biraz stresli görünüyor. Bütün Blackwell ve onun dramıyla uğraşsaydım ben de olurdum. Nefesinde alkol kokusu aldığımı sandım ama parfümü de olabilir. Haksız mıyım? Ama onun ofisinde <laughs> ilk tanışmamızı ve özel hissedişimi unutmadım. O bir gün harika bir fotoğrafçı olacağımı...
Hocam
Ne?
hocam bir şey, içki gibi kokuyorsunuz. Yok yok parfümüm ya falan diyor.
Yok, parfüm...
Sonra şişeler düşüyor böyle diye ceketinden.
<laughs> Çok komik olurdu var ya.
Cezalısın.
<laughs> Cezayı. Bursun kesildi.
<laughs> Neden hocam? Hocam neden?
O bir gün harika bir fotoğrafçı olacağımı umduğunu söylemişti ve bir gün Blackwell'e iyiliğini geri ödeyeceğimi ummuştu. Bunun biraz arzulu bir fikir tarzı olduğunu anlasam da beni iyi hissettirmişti. Güvenini kazanana kadar onun etrafında biraz daha dikkatli olmam lazım.
Galiba seçimlerimize göre buradaki şeyler de değişiyor değil mi?
Evet. Hı hı, evet.
İlginç.
Günlük ona göre ilerliyor işte.
Geçen ay hiç Kate Marsh'ın güldüğünü görmedim. O gerçekten iyi ve tatlı. Tabii diğer öğrenciler onun uzak durma kampanyasıyla dalga geçiyorlar. Her ne kadar olgun davranışlar sergilemeseler de okuldaki herkes büyük liseli değiller. Çok sıkıntıları var aslında. Bolca dini grupta olduğunu biliyorum ama ona vaaz vermemi istemediğinden umursamıyorum. Ama geçmiş birkaç haftadır çok sessiz ve içe kapanık. Zombi modundaymış gibi görünüyor. Ona yardım etmek isterdim. Ama kendime zor ediyorum. O kadar kabadayılık onu üzdü mü merak ediyorum. Nasıl olduğunu anlayabiliyorum. Onu konuşturmaya çalışmalıyım. Belki onu film izlemeye ya da çay içmeye çağırmalıyım. Bir yetişkin olduğu halde artı 18 filmleri izlemeye izni yoktur. İlginç. <clears throat>
<laughs>
Ve tabii ki Victoria Chase. Buna bayağı yazmış. <laughs> Hadi bakalım.
Nefret ediyor herhalde ki.
<clears throat> Hadi başlıyoruz. Derin bir nefes al Erdem. Blackwell Okulu'nun elit öğrencisi ve tam bir sürtük ve onu söylemekten nefret ediyorum. Zengin ve güzel birisi neden kaba olmalı anlamıyorum. Prestijli bir akademide 18 yaşındakiler akademisyen ve sanatçılara dönüşmeliler, yarışmacılara değil. Victoria her şeyi maksimum dram için yapıyor. Derste beni çekiştirip Kate Marsh'ı rahatsız ederek sadece vakit kaybediyor. Gerçekten mi? Ailesinin onu iş üstünde görmesini isterdim. O güven fonunu hemen keserlerdi ve o yine Vortex kulübünde ve okulun sahipleri gibi görünüyorlar. Belki de o yüzden umursamıyordur. İşin garip tarafı ressamlıktan ve fotoğrafçılıktan anlıyor. Benim söyleyemediğim Fransızca isimleri söylüyor. Sanatı biraz soğuk ama iyi bir gözü var. Ayrıca bir gözü de Bay Jefferson'da ve ben onun yerine utanıyorum. <laughs> Kucağına...
Abi çok feci laf sokuyor ya.
<laughs> Oo, bir sonraki cümleyi görmedim. <laughs> Kucağına oturmak dışında her şeyi yapıyor. <laughs> O mesafesini koruyor tabii. Hepimiz günün kahramanı yarışmasını kazanmaya çalıştığını anladık. Eminim yargılayamayacağı ya da satın alabileceği birisi olmadığı zaman deliriyordur. <laughs> Of, yanakları vardı gülmekten. Yalnız her sayfada karakterlerle alakalı şeyler çizmesi çok güzel.
Hı hı.
Mesela bunda para ve sanırım uyuşturucu falan var sağda. Hap, ilaç.
İlaçlar. Hı hı.
Satışını yaptığı için galiba.
Hı hı.
Tam da Victoria Chase'in en kötü sosyal sorunum olacağını düşünürken şimdi de Nathan Prescott ile uğraşmalıyım. Ama sanırım tuvalette o kıza ateş ederek benim çılgın geri sarma gücümü ortaya çıkaran oydu. O 19 yaşında ve şimdiden korkunç bir şerefsiz. Sanırım zamanı kontrol edebildiğimden dolayı Nathan'a karşı bir üstünlüğüm var ama bana ateş ederse zamanı geri saramayabilirim. <laughs> Özellikle büyük yerlerde arkadaşları olduğu belli olduğundan ve soyadının her binada yazdığından dolayı onun etrafındayken dikkatli olmalıyım. Onun parası bana karşı.
Ama aynı zamanda Nathan için de üzülüyorum. Kontrol onun elinde değil gibi görünüyor. Uyuşturucu ya da ilaç dolu gibi görünüyor. Ama aynı zamanda o kimsenin bahsetmediği bir şerefsiz. Ve o neredeyse bir kızı öldürüyordu. Direkt polise mi gitmeliyim? Direkt bu arada. Geri sarma gücüm hakkında bir şey demeli miyim?
Hı hı.
Bir şey ayrı. Sanki bir şey ayrı söylerim de şimdilik kendimi korumam lazım. Ah ah okul günleri. Bitmiyor mu ya?
DK Bey.
Kaç kaç? Ah, sonuncu çok şükür.
Bitti. Hı hı.
Vay, buradaki güvenlik görevlisinin büyük bir göt olduğunu <laughs> emin edebilirim. Ve çok konuşuyor. Herkese bir suç işlemiş ya da işleyecekmiş gibi davranıyor. Bugün salonda bana işkence etti ve beni tutuklayacağını düşünmeye başlamıştım. Onun hakkında fazla bir şey bilmiyorum ama ordudan atıldığını duydum. Tabii Blackwell Akademi yüzünden güvenlik işi sona erecekti. Bunu sen de hissetmiyor musun? Bilemiyorum. Güvenlik hem de kampüsün içinde. Burada rozeti ve silahı olan herkes birini şoklamaya hazır geziyor. Yetkilerini iyice belirten bir yöntem. Öyle bir adam nasıl evlenir? Ailesine üzülüyorum. Kışlada yaşıyorlar gibidir. Korkutucu. Blackwell'de sakınılacak birisi daha. Hepsini bulmak lazım. Ha, Pokemon göndermesi. Gotta catch 'em all. <laughs>
It's you and me.
It's you and me. I know it's my destiny. Let's go. Ayrılıyorum.
Buradan ayrılıyorum.
Buradan ayrılıyoruz arkadaşlar.
You can't get out now, Dana, so tell me the truth or rot in there.
Oğlum bak danayı rahat bırak. Kurban Bayramı'nda.
Welcome to the real drama
Bir dakika.
Aa, ne yaptım ben?
queens of Blackwell.
Erdem bir geriye dön. Kapına bak. Ona bir bak.
219.
Ona bir bak. Yazı tahtasına bak.
Neye neye? Ha.
Yazı tahtasına.
How sad. I didn't write anything.
Bir şey yazsana.
I have nothing to say.
Aa, yazma tuşu geldi. Ne yazacağız?
Çok güzel bir şey çizecek.
Don't let me out, I will scream.
Ne yazdı? <laughs> Poker face. <laughs> Güzel. Çok şirin. Geçen bölüm bakmıştım ama yazma tuşunu hiç dikkatimi çekmemişti. Teşekkür ederim.
Önce bakman lazım yazmak için.
Süpersin ya. Vallahi. Güzel güzel. Diğerlerinin hepsine baktım ama sen orada bir yere gitmiştin sanki. Öyle hatırlıyorum.
Hı hı. Kate'in kapısına da şey yazmışlardı sanırım.
Dalga geçmişlerdi ya.
Just go and die mi öyle bir şey yazmışlardı.
Evet evet. Şey, İsa için sevişirim yazmışlar.
Onu yazsana. Hı hı.
Ya da sevişir yazmışlar. Anladım. Aa, buna da yazıyoruz.
Ona da yazsana. Hı hı.
Oo. Güzel şeyler yazalım. Bu kızı dinci olduğu için şey yapmıyorlar galiba. Dalga geçiyorlar. Vay, barış çizdi. Güzel.
Hı hı.
Aa, sonuçları olacak.
Önemli değil.
Tuvalet kağıdı. Sal Göneç. Tışk canım.
Looks like nobody won this TP war. There's nothing left but ghosts.
Cadılar Bayramı. Yangın alarmı. Tamam.